Haftanın özetiyle Kodamcısı'nda sizlerleyiz. Bitcoin rekor tazeleyerek 35 bin dolar oldu. Memur ve emekliye yılın ilk yarısında verilecek maaş zammının 4 Ocak'ta belli olacağı söylendi. PTT 2019 yılında 1 milyar 200 milyon lira zarar ederek rekor kırdı. Kurtlar Vadisi'nin Şubat ayında Kurtlar Vadisi Kaos adıyla yeniden ekranlara döneceği iddia ediliyor. Rusya Sağlık Bakanı ülkede 800 binden fazla kişinin koronavirüse karşı aşılandığını bildirdi. Son 10 gün içinde İngiltere'den İzmir'e gelenler yurtlarda karantinaya alınacak denildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, 2021'i her alanda yeni bir şahlanış yılı haline getirmek istiyoruz. Bunun için kapsamlı hazırlık yapıyoruz dedi. 2020 yılı raporuna göre 300 kadın öldürüldü, 171 kadın şüpheli şekilde ölü bulundu. Türkiye'de poşet kullanımı %80 azaldı. Türkiye'ye yönelik yaptırımları da içeren ABD 2021 savunma bütçesi, Trump'ın veto yetkisini aşarak oy çokluğuyla kabul edildi ve yasalaştı. 2020 yılında cep telefonu ithalatı %25 arttı. Türkiye'de 15 kişide mutasyona uğramış virüs tespit edildi. Burcu Biricik, küfür etmeyi seviyorum, enerjisi güzel, zamanlaması çok mühim, haddini bilerek kime ne küfür edeceğini bilmek önemli. Kuralları var, onlara uyduğun takdirde yapıştır gitsin dedi. Seren Serengil, Gülben Ergen'in fotoğrafını beğendi diye annesini sildi. Seren Serengil'in annesi Nevin Serengil, kızının uzun zamandır küs olduğu Gülben Ergen'in albüm fotoğrafını beğendi. Bunu gören Seren Serengil annesini hemen takipten çıkardı.